Füzeler, güdüm kitleri, hassas mühimmatlar ve daha niceleri. Saydığım bu ürünlerin en önemli ortak özelliklerinden biri hiç şüphesiz ısıl piller. Türkiye yüksek standartta ısıl pil üretebilen sayılı ülkelerden biri. Peki böylesine kritik bir parçanın yerli ve milli imkanlarla üretilebilmesi ne anlama geliyor? TÜBİTAK SAGE Enstitü Müdürü Gürcan Okumuş hem bu soruya yanıt verdi hem de gelecek dönemdeki hedeflerini anlattı.
Isıl pil tabii çok stratejik ve teknolojik bir ürün. E, aklımıza gelen neredeyse bütün e, mühimmat sistemlerinde füzeler, roketler, akustik yanıltıcılar, uçaklarda kullanılabiliyor. Çok geniş kullanım alanı var. Tabii ağırlıklı olarak askeri sistemlerde kullanılan stratejik, teknolojik ve şu an için alternatifi olmayan bir ürünümüz. Isıl piller şu an dünyada çok sayılı ülkenin sahip olduğu teknoloji. Herhangi bir şekilde teknoloji transferiyle temin edebileceğiniz bir ürün değil. Isıl pili temin etmek istediğinizde karşı tarafta muhatap olduğunuz firmalar sizden belli gereksinimler istiyor. Bu gereksinimi veriyor olmanız demek esasında sizin bu ısıl pili kullanacağınız sistemle ilgili kritik bilgileri de ister istemez paylaşıyor olmanızı gerektiriyor. Bu bakımdan stratejik önemi de var. Daha önce yurt dışından temin edilen bir üründü. Ama şu an Türkiye'nin bütün ısıl pil ihtiyacını TÜBİTAK SAGE olarak karşılayabilecek durumdayız. Isıl pil anlamında TÜBİTAK SAGE Türkiye'nin bütün ihtiyacını karşılayabilecek durumda ve bunu yurt dışına da zaten halihazırda ihraç ediyoruz. Geçtiğimiz haftalarda yine bir Avrupa ülkesiyle anlaşma yaptık. Ön siparişlerimizi aldık ihracat konusunda. Daha yüksek oranlarda ihraç etme potansiyeline de sahibiz. Dünyada dört beş ülkede var ama özellikle Amerika ve Fransa'nın domine ettiği bir piyasa. Ama TÜBİTAK SAGE'de teknolojik olarak dünyadaki herhangi bir ısıl pil geliştirebilecek kapasitede ve dünyada herhangi bir ürüne uygun olarak ısıl pil tasarımı yapabilecek teknolojik yeterliliğe ve üretim e, altyapısına, kapasitesine e, sahip durumdayız.